Merhabalar. Biz şimdi Buğra ile beraber böyle bir parkur kurduk. Nida buraya ayıcıklar koydu, toplar koyduk. Buraya bir rampa koyduk, araba koyduk, hayvanlar koyduk. Şimdi bizim çok çılgın bir arabamız var. İşte arabamız bu. Başında da şoförümüz Buğra var. Buğra arabayı kullanacak ve bu parkurların hepsinden geçecek. Yapalım mı?
Evet.
Baba ile birlikte isterseniz kontrol edin.
Ben kontrol Evet.
İkiniz kontrol edin. Hadi bakalım parkurları başla Buğra. Parkurlardan arabanı götürmeye.
Basacağım.
Bas anneciğim. Oo, ayıcıklar devrildi. Şimdi topların üstünden geçebilecek mi araban? Sen onu bence kumandayla düzelt annem, elinle değil. Aa, topların üstünden de geçti. Hadi yürü bakalım, şimdi ne yapacak araba? Oo, geri geri geliyor. Ay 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 ay, geri geri geldi. Hii, bunları devirdi. Ay ay Nida. Aa, aa. Tekrar topların içinden geçti. Şimdi ne yapıyor araba? Aa, burada bir hayvanat bahçesine girdi araba. Aslanın üstüne çıktı. Oo. Şimdi nereye gidiyor? Aa, şimdi bir kaza oldu. Ters döndü araba. Ay Buğra nereye çıktı? Arabaların üstünden gidiyor arabası Buğra'nın. Ay, hepsini ezdi arabaların. Bir daha çekiliyor oradan. Ay ay dönüyor. Tekerleri dönüyor Buğra. Ay ay, arabamız çok güzel taklalar atıyor. Heh. Hadi bakalım. Şimdi ne tarafa sürüyorsun arabanı? Onları mı devireceksin? Hadi bakalım. Şimdi domino taşlarını deviriyor Buğra. Oo Buğra! <laughs> İlerlet. Oo, hepsini devirdin. Şimdi ne tarafa geçeceğiz? Sen mi yapacaksın Nida? Tamam, sana da sıra gelecek. Bunları bozulunca bir daha kuracağız. Önündekileri çek anneciğim. Önündekileri çekince belki gider. Dur bakalım, onda bir problem yok. Önündekileri çekelim. Aa, devrildi ben dokununca. Hadi onların üstünden geç bakalım. Şimdi onları bir daha basabilirsin hadi. Aa, geri geri şimdi.
Oo! <laughs> Çok güzel döndü. Tamam, gideceğiz bir daha sen. Şu parkurdan çıktın, rampadan çıktın mı? Hadi bakalım arabayı çevir. Elinle çevirme anneciğim, kumandayla yönet. Tamam. Evet, şimdi Nida'ya da yaptıracağız. Nida'yla da babası kullanacak.
Duruyor.
Aşkım ama sen çok elinle müdahale ediyorsun.
Ne?
Onu kumandayla çevirebilirsin. Hadi yürü bakalım.
Ne dedi anne. Anne.
Şimdi rampadan.
Ne dedi.
Evet, sen devirdin. Evet anneciğim, hadi bakalım. Tekrar şimdi rampadan çıkmayı deniyor arabamız. Buğra bas bakalım kumandaya çıkacak mı? Oo, tırmanıyor, git arkasından. Bas. Bas gaza. Aa, bunu yapamadı araba.
Ben.
Tekrar dene bakalım.
Ben.
Tamam annem, sen de yapıyorsun bu.
Baba, ben baba.
Ah, dönüyor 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 dönüyor. <gasps> Helikopter gibi dönüyor araba. Aa, tekerleri dönüyor. <laughs> Nasıl dönüyor Buğra helikopter gibi. <laughs> Çıkabilecek mi acaba?
Bakalım biraz hızlı kullandırayım.
Bakalım biraz da hızlı dene. Olmadı. Tekrar dene bakalım. Ama sen onu kumandayla çevir aşkım.
Bakalım çıkacak mı?
Hadi bakalım dene. Oo, az kalsın çıkıyordu. Daha başarılı oldu şu anda. Biraz daha dene. Ay. Nasıl hareketler yapıyor bu araba?
Bir de kaydıralım bakalım.
Ha, kaydırmayı dene. Kaydırma olabilir. Koy. Koy bakalım. Dur çevirelim. Ha, çevir. Koy. İlerlet. Aa, zaten kendi düşüyor. Şimdi ne tarafa gidiyor araba?
Bu tarafa.
Hadi bakalım başlat. Oo, bütün topları dağıttı. Geri geri geliyor mu? Geri geri geldi şimdi. Nereye gidiyor? Arabaların üstünden geçiyor.
Bazı onları buldu, diğerlerini bulamadı.
Bozamadı mı? Tekrar dene bakalım. <laughs> Ne yapıyor?
Dostlar Takıldı.
Takıldı, düzelt. <laughs> Topları mı sürüyorsun arabayla?
Evet, toplar gitti.
Topları da sürdün mü? Tamam, hadi kapatalım.
Anne, anne.
Hadi bay bay yap bakalım. Sonra biz tekrar kuralım. Nida ile beraber sürün bu defa da. Tamam mı?
Bye bye.
Nida, sen de sürmek ister misin? Tamam, hadi hoşça kalın. Neler yapıyor bu araba? Ay ay ay, nasıl dans ediyor? <laughs> Çok güzel oynuyor. <laughs> Tamam. Ay ay ay, bakın araba nasıl dans ediyor. Ay ay ay, dönüyor dönüyor. Ay düştü. <laughs> Şimdi de Nida tutsun. Ay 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 ay. Neler yapıyor bu araba? Nerelere gitti? Ay. Aa. Ay, Nida'nın ayaklarına geldi.
Ne?
<laughs> Aa, Nida sen de tutmak ister misin?
Aa.
Hadi tut bakalım. Tut bakalım. Hah. Tut. Ay ay ay, Nida ne yapıyor araba?
Gitti.
Bitti. <laughs>
Sıra bende.
Sen mi tutacaksın tekrar?
Aa, yine çıktı.
Çıksın annem. O çıkınca da kullanılıyor.
Hadi bas.
Nida da kumanda. Nida basacak. Bas Nida'cığım.
Hayır.
Ay, Nida basıyor. Buğra'nın arabası da dönüyor.
Hızlıya bas.
Nida kumandanın tuşlarına basıyor, düğmelerine. Buğra'nın arabası da dönüyor.